Hepinize merhaba. Bugün sizinle Mini GT ile Mini GT kadıdo House açacağız. Açmadan önce kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Sizi seviyorum ve şimdi videomuza geçelim. Açacağımız araba Mini GT, bakalım neymiş? Mazda RX-7 V-Side Forter Grey, yani gri yazıyor. Bu arabayı hatırlıyorsanız bu araba Tokyo Drift'te vardı. Tokyo Drift'te Han'ı işte yakalıyorlardı. Han'ı yakalamak ne ya? Hani işte kaçıyordu. Bunun işte turuncusu vardı. Şimdi Mini GT grisini çıkartmışlar. Burada kutusunda V-Side yazıyor. Arabamızı güzel bir şekilde açalım. Haydi bakalım. Araba geldi. Araba birazcık ağır dostlarım. Bu arabayı da koleksiyonumuza eklemiş bulunmaktayız. T model. Evet, arabayı inceleyelim. Arabanın ön stop detayları çok güzel bir şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi. V-Side yazımız ve o ikonik dövmesi var ve kırmızı koltuklarımızla üstte de V-Side logosunu yapmışlar arabanın. Aynalarımız kauçuk. Burada siyah, burada da gri var. Tekerleklerimiz kauçuk. Arabanın egzozunu yapmışlar filmdeki gibi. Arabanın spoilerı ve yine dövme yapmışlar. Mazda'nın logosu ve de arka stop detaylarını yapmışlar arabanın. Tam bir Allah, araba düştü. Tam bir hızlı öfkeli Tokyo Drift'teki araba. Ama bu turuncuydu derseniz de Mini GT öyle çıkartmış. Belki Mini GT Jazz yaparsa bunun turuncusunu da görebiliriz. Evet, arabamızı çok güzel bir şekilde inceledik. İnceliyoruz gördüğünüz gibi. Burada bir tane havalandırmamız var. Göreceğiniz gibi. Evet, burada göreceğiniz gibi bir tane havalandırmamız var. Tokyo Drift'teki. Birazcık ben ışığı açacağım. Evet, Tokyo Drift'teki arabanın şey var. Güzel güzel şeylerimiz var. Yazılarımız var. Egzoz şeyimiz var. Gerçekten bu araba çok güzel bir araba. Bunu da koleksiyona eklemiş bulunmaktayız. Şimdi diğer arabamızı açacağız. Diğer arabamız Mini GT kadıdo house, Nissan Skyline R34 R34 T Grasshopper. Yani bu çekirge oluyor. Evet, açalım bakalım. Açıyoruz ve hop. Açtık. Arabamızı güzel bir şekilde açalım. Gördüğünüz gibi. Arabamızı çıkartalım dostlarım. Göreceğiniz gibi arabamızı çıkarttık. Şu anda kutusundan çıkartıyoruz. Kutusundan çıkartıyoruz arabamızı. Hop geldi. Arabamızı incelemeye başlamadan önce kutusunu inceleyelim. Kutumuzda Nissan Skyline'ın şeyi gözüküyor. Çekirge detayımız The Grasshopper Team diyor. Yani çekirge kaydı house 0 1/67'ymiş bu. Evet, arabamızı tanıtmaya başlayalım. <coughs> Pardon dostlarım. Arabamız beyaz. Arabanın 4 tane egzozu var. Beyaz jantlarıyla arabanın yapılan jantları var. Konuşamıyorum dostlarım. Kusura bakmayın. Çekirge ile aynı şeyi yazmışlar. T Gapper Thames yazıyor. Kutusuyla aynı. Tamiya yazıyor. Abi bu şey değil mi? Tamiya. Hani bir tane Tokyo'da satılan model araba şeyi. Yeşil, kırmızı ve yeşil İtalyan bayrağı gibi şey yapmışlar. Rengimizi yapmışlar. Farlarımız kauçuk. Altın sarımız var. Burada da bir tane altın sarımız var. Arabanın tabii ki de kaportası açılıyor. Arabanın ızgarasını yapmışlar. Burada bir tane küçücük Nissan GT-R logosunu yapmışlar. Bakın gördüğünüz gibi. Dur bakalım. Evet, arabanın burada Nissan GT-R logosunu yapmışlar. Arabanın şimdi önünü açalım. Arabanın koltukları beyaz. Sizi hayatta tutma demiri de yeşil. Yeşil yapmışlar arabanın hayatta tutma yeşilini. Arabayı güzel bir şekilde bir açalım. Haydi bakalım. Arabayı bir açalım. Evet, açtık. Açamadık.
Abi niye ben açamıyorum her şeyi amık ya? A pardon. Ne her şeyi ben açamıyorum ya? Açıl. Hadi lan açıl. Hadi lan. Açılmadı. <coughs> Pardon dostlarım. Altıda her zaman gibi o güzel rengimiz var. Egzozlarımız krom. Egzozlarımızı krom yapmışlar. Gördüğünüz gibi dostlarım. Şimdi arabanın güzel bir şekilde spoilerını açacağız. Haydi bakalım dostlarım. Açalım bakalım. Açılmıyor lan bu. Heh, açıldı. Evet. Arabamızın motor detayı 2 2JZ olarak geçiyor. Motorumuz. Burada motor korumalımız, silecek suyumuz ve de yeşil motorumuz var. Gördüğünüz gibi. Arabayı da çok güzel bir şekilde kablolandırmışlar. Ya dostlarım, şu iki arabayı satın almanızı tavsiye ediyorum. İki arabayı kesinlikle alın. Birazcık konuşamadım dostlarım. Hiçbir şekilde kusura bakmayın. Videoyu bitirip dinlenmek istiyorum dostlarım. Bunu 10, bunu da 10. Bir ara bu arabaları güzel bir şekilde inceleme yapabiliriz. İki arabayı da. Güzel bir şekilde. Yok, şu Nissan GT-R'e bir ara hasta olmadığım zaman arabayı güzel bir şekilde inceleyebilirim. İnceleyebiliriz. Neyse dostlarım. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım. Haydi bay bay. Haydi bay bay.